Bir karga varmış. Günün birinde bülbül gibi ötmeye karar vermiş. Sesi aynen bülbül gibi olacak. Herkes ona hayranlıkla bakacakmış. Hayali buymuş. Bülbülün sesi şahane. Karganınki e, malum. Başlamış bülbül gibi ötmeye çalışmaya. Aradan zaman geçmiş. Bir bakmış ki olmuyor da olmuyor. Bir süre sonra kendi sesini de kaybetmiş. E, peşinden koştuğunu da zaten yakalayamamış. Yani ortada kalmış. E işte hayatta böyle. Başkası gibi olmaya çalışırken kendin olmaktan vazgeçersen varlığın bir süre sonra silinir. Unutma ki sen varlığınla biricik ve teksin. Hayattaki en değerli şey senin varlığın, ürettiklerin ve sunabildiklerin. Benden sana tavsiye, taklit yerine her daim özgün ol. Sen karga değilsin. Sen bülbül de değilsin. Sen sensin. Peki sence taklit mi, özgünlük mü? Lütfen yorumlara yaz.